Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz merak etmiş. Kıyamet günü ilk defa şu sorulacak, ilk defa hesap böyle olacak denen noktalardan sonra farklı şeyler çıkmış ortaya. Yani kıyamet günü Allah'ın göreceği ilk hesapla ilgili farklı bilgiler mi var diye soruyor. Diyoruz ki hayır, öyle bir şey yok. Ama ayrıntı var. Nedir bu ayrıntı? Allah'ın hakları konuşulurken ilk namaz konuşulacak. İnsanlar arasındaki halk, hukuk konuşulurken akan kanlar konuşulacak. Ümmetler hesaba çekilirken ilk ümmeti Muhammed hesaba çekilecek. İnsanlar arasında, insan Allah arasındaki ilişkilerde ilk grup olarak mücahitler devreye çağrılacak. Yani Allah yolunda cihat etmiş, şehit olmuş insanlar. Onlardan sonra zekat veren, sadaka veren zenginler. Onlardan sonra Kur'an'ı en çok okuyanlar hesaba çağrılacaklar. Böylece sanki ilk hesap farklı olacakmış gibi görülüyor ama öyle değil. Şu alanda ilk bu, bu alanda ilk bu şeklinde bir ayrıntı var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.